Vay, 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 vay. Gören de annem ameliyata girecek sanır ha.
Dalga geçsen dalga. Ben böyle böyle kaç kere kurtardım sizi hastalıktan biliyorsun değil mi?
Doğru, doğru söylüyor annem. Vallahi annem benim gördüğüm en iyi doktor ha.
Hı.
Bir öper böyle alnından, kaç derece ateşim var söyleyebilir yani. Hangi doktor söyleyebilir bunu?
Hiçbir doktor bunu söyleyemez, bilmez miyim canım? Annem reçetesinde çorba olan tek doktor. Biraz böyle soğuk algınlığın mı var? Hemen tavuk çorbası. Hafif böyle halsizliğin mi var? Tarhana çorbası. Ne bileyim enerjiye ihtiyacım var? Domates çorbası. Kırık çıkıklara farz-ı misal mesela ona mercimek çorbası.
Mercimek.
Ay ne kadar komik. Bak nasıl eğlendim. Tamam hadi zevzekliği bırakın. Bir daha da sana çorba yaparsam. Yok şunu.
Ya Rukiye, ya çorbayı falan bırakın, yemek şeysini ya listesini bırakın. Ölüyorum burada ya. Çekecek ne yapacaksan yap Rukiye.
Tamam Fehmi'ciğim bak şimdi hiçbir şey için kalmayacak tamam. Ha.
Rukiye yalnız dikkat et, geçen sefer gibi her tarafımı yakma ya.
Yok yok sen ama azıcık da sen birazcık sabırlı olacaksın değil mi Fehmi'ciğim? Ha?
Tamam da üçüncü derece yanık olmasın da her tarafım.
Tamam hadi bismillah.
Oh eyvah yapma ya. Oy.
Acımadı değil mi? Tuttu. Acımadı değil mi? Heh.
Ah.
Ay geçecek vallahi.
Şimdi benim onları düşürmemem lazım ya.
Tuttu.
Aa.
Heh.
Rukiye onlar çıkar değil mi?
Of. Ah. Of. Ah.
Ne oldu be ya? Ha? Yine ne oldu Şükrü'ye? Of, of, of diye gidiyorsun.
Yok Sami yok.
Ne yok?
Beni ev işleri değil, annen yoruyor.
Annem mi?
Ya hiçbir şeyi beğenmiyor.
Neden?
Her şeyi iki kere yapıyorum Sami, iki kere.
Ama Şükrü'ye, e sen de yapıver, ne olacak?
Sami,
Evet.
şu okuma yazma seferberliği başlamış ya.
Ha, evet.
Diyorum ki, annemi de mi yazdırsak?
Neden mi?
Heh. E, kadın okuma yazma öğrensin. Çok sıkılıyor. Evden git çıkmış olur. Değişiklik olur ona. Ha?
E, okuyor zaten kadın romanları, fotoğrafları ezbere biliyor zaten.
Sami, Hayır. O sadece fotoğraflara bakıyor. Elvan'la ben okuyorum kalanını.
Ya ama Şükriye ya. De bu yaştan sonra kadıncağız ne yapacak ona bakıyor. Ne güzel idare ediyor işte kendisini.
Yok, öyle deme. Okuma yazmanın yaşı mı olur?
Ha, anacığım. Gel bakalım, hoş geldin.
Hoş bulduk evladım. Çok ağır bu ayaklarım.
Gel.
Ne yapacağım bilmeyeyim. Çare bulamayız.
Tamam, tamam.
Oh! Oh!
Ayaklarım mı ağrıyor?
Evladım çok ağır.
Ya vallahi şimdi sen ayak dedin ya. Güzel. Aklıma hemencik bir fikir geldi bak. Ya sen ayak dedin. Seni okuma yazma kursuna göndereyim mi?
Haydi more delirmeniz. Bu yaşta karı ne anlar? Söylemeniz böyle şeyler duymayan ben. Nereden çıkarıyorsunuz böyle şeyleri?
Yok anne.
Gitmem ben öyle okuma yazma kurslarına. Deli misiniz siz? Haydi.
Anne, ben öğrendim. Asıl senin yaşındakiler gidiyorlarmış ya.
Evet doğru diyor Şükriye. Yani sana göre yapıyorlarmış şeyi, eğitimi. Kolay olmuş, hiç zorlanmadan hemencik hop öğreniyormuş.
Ya.
Ha, anladım ben. Sensin çok akıllı karı. Vallahi billahi. Ben anladım. Sami, bunlar isteği benden kurtulsunlar. Oh, hem Elvan hem o. Niçin bilir misin? Niçin ben ne olsa gazetayı, romanı, onu bunu onlara okuturayım, reçetaları. Onları bunlar, o sandilar benden. İster benden kurtulsunlar. Onun için yapaylar bunu, ben bileyim.
Aşk olsun be anne. Hem sen kendin öğrensen okuma yazmayı. Ha? Fena mı olur? Hem sen kendin gazeteyi okursun, ilaçlarını okursun, yanlış ilaç almazsın. Fena mı olur anne?
Bak şimdi Şükriye doğru söylüyor yani bak. Öğrenirse hem sana da kolaylık olur. Ne kadar güzel olur ama bak düşünsene be.
Ya.
Ya bırak be Sami, delirdiniz mi? Bu yaşta olur mu nice çocuk gibi giden ben nice mektebe olur mu öyle? Hem zaten agri dizlerim, yapmanız böyle şeyler bana.
Ha anne, Sami seni arabayla götürür getirir. Hem öne de oturmuş olursun. Değil mi?
Götürürüm.
Götür.
Müyüm? Götürür müyüm?
Ben sana bir şey istemem, hiç istemem. Nasıl isterim ben? Bilmey misin ne oldu?
Ne, ne oldu?
Nasıl ne oldu bilmey misin sen?
Yok, ne, ne oldu?
Haydi more, bilmeysin kovaysın arabayı. Bilmey kovsun arabayı. Bindirdi girdi balıkçıya. Şimdi ne olacak? Götürecek beni, kursa girecek balıkçıya gene. Haydi kurtuldum bundan şimdi cırım kafamı kırarım. İstemem ben.
Tamam o zaman götürmüyorum. Götürmüyorum o zaman. Kendi götürmüyorum. Ben götürmüyorum. Hadi bakayım götürmüyorum.
Yok, yok. Annem gitmek istiyor. İstiyorsun değil mi anne? Hı.
Ben ağlamam. Bana ne? Karar verin. İstiyorsunuz mu istemiyorsunuz mu? İstiyorsunuz mu istemiyorsunuz mu? Götürmüyorum bana ne?
Haydi daha ne, ne yapayım giderim.
<laughs> Atarım arabaya, götürürüm seni.
Aha götürürsün, çok götürürsün. Binersen ben götürürsün sen.
Sırtımda götüreyim.
Hiç istemem. O gün olmasaydım ben önünde. Ya olsaydı kız? Ha?
Ha, o, o zaman atardım kendimi önüne, onu kurtarırdım onu böyle.
Ha.
Şey, şeyin içinde atardım kendimi, o işte o şeye denk geldi ondan. Sana da atardım, hepinize atardım, kendimi şey yapardım ben. Bana bir şey... Ben, ben atmazdım kendimi de size atardım kendimi. Ve ne olacak ki be ya? Ne olacak? Bastır sağım işte, atarım size, hop şey olur size.
Sen niçin ügrenmeysin?
Ne?
Atasın önüne. Ne atasın? Git ügren. Madem bilmeysin ne kovaysın arabayı?
Ya biliyorum da ıcıkını paslamışım be ya. Biliyorum ama yani.
Paslanmışsın.
E, evet.
Nesin sen? Demir misin sen? Kapı mısın sen?
E,
İnsansın. Nasıl paslanırsın sen?
yani ıtırlamamak şeyinden onu ben sana karşı ettim. Yoksa onu ben şey yapabiliyorum yani.
İyi geldin mi baba?
Daha belli değil, daha belli değil.
Gelir gelir, iyi gelir. Hiçbir şey olmaz.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ya böyle ama sorun kemiklerdeyse onu da iyileştirir mi bu?
Kemiklere daha iyi gelir tabii canım. Tabii tabii. tabii.
Aa, tabii canım. Şunları alayım. Çok kaldı böyle.
Dur ya.
Hoppa.
Acıdı mı? Acıyor mu baba?
Ah.
Hoppa. Anneciğim al sen şunları. Annemin çektiği bardak diş ağrısına bile iyi gelir.
Ha, ben şimdi çenene doğru çekeceğim seni bir bardak bakayım senin o gevezeliği de iyi gelecek mi?
Oo.
Ay nasıl oldu Fehmiciğim?
Daha bir şey olmadı, dur bakalım. Rukiye daha henüz bir şey olmadı ya. Oh.
Baba, Beyaz Gölge başladı. Seyredelim mi?
Aa, çok güzel olur. Ben bu halde çok güzel televizyon seyrederim. Beyaz Gölge falan seyrederim. Acayip seyrederim ya.
Hiçbir şeycikler olmaz. Şimdi sen iyileşeceksin. Onlar gibi bak böyle zıpır zıpır zıplayacaksın sen de inşallah. <laughs>
İyice çıkarma Rukiye. İyice çıkarma ya. Niye zıplıyorum ben? Basketçi miyim ya?
Babacığım yok, sen basketçi değilsin de annem maşallah Koç Ken Reeves gibi. Çok güzel ara gaz veriyor.
Dalga geçmeyin hadi. Tamam hadi bakalım. Şimdi kap kapatalım. Oh. Heh. Heh. Sıcak. Nazlı içeriden bir tane havlu getir anneciğim.
Havlu tamam.
Koş.
Rukiye!
Ay ne oldu Fehmiciğim? Niye bağırıyorsun? Ne oldu?
Ya Rukiye! Kalkamıyorum ya. Oh.
Ay ben de diyorum niye kalkmadı bu adam bu saate kadar? Ay bak gördün başımıza geleni.
Ya Rukiye!
Hah.
Otursam oturduğum yerden kalkamıyorum. Yatsam yattığım yerden ya.
Ah be Fehmiciğim ha. Bardak da çektim o kadar ama olmadı işte demek. Ne yapacaksın?
Rukiye!
Hah.
Benim bele oh bardak da bir işe yaramadı ya. Rukiye, sürahi mi çeksek acaba? Ha? Oo, oh, oh.
Oh, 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 ah canım, tamam. Aman yat yat, boşa kalkma. Ne yapacaksın kalkıp? Yat. Biz kalktık ne oldu? Hiç. Yat sen böyle güzel böyle. Heh.
Çok mantıklı. Sizin kalkıp da hiçbir şey olmaması çok mantıklı. Fakat bütün gün yatılır mı Rukiye ya? Ölürüm sıkıntıdan ben.
O da doğru. Tamam ne yapayım ben şimdi vallahi vallahi böyle kaldım şimdi ne yapayım ben?
Yok öyle kalmadı. Gel, gel yardım et, ben kalkarım ya. Ben kalkarım ha.
Emin misin Fehmi'ciğim?
Tabii ya. Sen bana yardım et, ben kalkarım ayağa.
Ah çok canın yanacak.
Oo, yo, yo.
O o tamam tamam tamam. Tamam tamam yok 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 tamam. Ay ne yapsak ki?
Oo. Yo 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 sen tut tut beni ya, ben kalkarım ya.
Ta kalkarsın tabii Fehmi'ciğim tamam tamam kalkarsın tamam.
Nasıl kalkılmaz ya? Tabii tabii kalkarım. Oo, kalktım kalktım.
Oo tamam ayağını ayağını at ayağını at.
Kalk tamam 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 oh, tamam.
Tamam tamam tamam. Ah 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 ah.
Tamam bundan sonrası çok kolay ya.
Ha tamam.
Bundan sonrası çok kolay. Oo, tamam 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 tamam.
Tut istersen Fehmi'ciğim.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay.